Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Snow Trailini tanıtacağım. E, Ali'nin bana yaptığı trail, daha bir sürü trail var. E, videolarını da çekeceğim. Arkadaşlar kısa kısa videolar olacak. Çünkü trail tanıtımı. Benim trail tanıtımı için sevdiğim bir mapler var arkadaşlar. E, iki map var. Onları onlar da göstereceğim nasıl olduğunu. E, arkadaşlar full ileri yani şey yapmayacağım. Bakın şimdi beyler. E, trail'imizin özelliği arkadaşlar, hızlandıkça küçülüyor. E, ar-, e, çok güzel bir trail arkadaşlar. Snow. Speedrunners'a ve Cat'e çok iyi uyuyor. Mesela arkadaşlar ben yavaşladım mı? Bakın trail büyük. Ama mesela hızlanınca küçülüyor. E, o özelliğinden ben çok seviyorum. Arkasından kar efekti geliyor. O da çok güzel. E, yani beğeniyorum. Ali'ye de buradan e, teşekkürlerimi iletiyorum. E, Taters'ın trailine benziyor arkadaşlar. Mesela bakın yirminci drill basınca böyle güzel gözüküyor. Arkadaşlar ben bunu da paylaşmadım. Yani, e, belki de Steam'de hani paylaşıyorsunuz ya, satılıyor. Oraya paylaşabilirim. E, ama paylaşmadım. Ama ben bunu bedavaya da satabilirim. Ali'nin isteğiyle bir liraya da satabilirim. Ama çok güzel bir trail. E, Taters'ten esinlenerek yapılmış. E, Ali'den buradan gerçekten çok teşekkür ediyorum Ali'ye. Daha bir sürü trail tanıtacağım. İkinci map'imize geçelim. İkinci map'imiz arkadaşlar, trail arkamızdan nasıl geliyor? Boost basınca falan filan. Bakın arkadaşlar, trail boost basınca arkamızdan böyle geliyor. Hızlanınca böyle geliyor arkadaşlar. Tırmanırken gelmez arkadaşlar trail. Bunu herkese söyleyeyim. Tırmanırken trail gelmez. O yüzden bana yanlış trail falan verdi demeyin. Bakın basarken böyle gözüküyor. Yani çok güzel bir trail arkadaşlar. Arkadaşlar trail tanıtımı bölümümüzün ilk bölümünden bu kadar. Ee, isteyenler ben videonun altında bana istek atabilirler. Ben onlara Skype'ımı veririm. Herkesi seviyorum. Bay bay.